Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere e, Survival'ın, ha, Minecraft Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar neden böyle geliştiniz derseniz, yani biraz yani teknik arızalar yaşadık. Görüntü göstermedi falan yani dosya. Ondan dolayı yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Şu an işte bu şekilde geldik arkadaşlar. Öyle ufak bir ev yaptık. Yani çektik aslında, çok güzel bir video çektik.
Evet aslında
Yani uzun da oldu. Ama dediğim gibi yani şey oldu arkadaşlar. Yani gitti video. Boşa gitti bildiğiniz.
evet arkadaşlar normalde bu bizim e, üçüncü bölümümüz mü ne olacaktı galiba.
Aynen öyle.
E, ama o zaman arkadaşlar ya madene girmeyi düşünmüyorduk ilk bölümden ama evet yani sen madene gir arkadaşlar çünkü geliştik yani görüyorsunuz.
Evet. Bunu bunu ilk bunu ilk bölüm diye geçireceğiz tabii arkadaşlar.
Emir sen madene girmeye başla, ben biraz geliyorum.
Öyle ikinci de üçüncü bölümdür falan değil. Bunu da söyleyeyim buradan. O zaman ben madene ineyim.
Emir sen madene in hemen.
Şöyle şuradan gidelim.
Abi lag oluyor ya.
Lag başladı evet, bende de biraz. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Hemen hemen e, Emir e, bak hemen o kadar çok uzun gitme.
Sıkıntı yok ya. Şöyle ama maden bulamadım ben şu anlık.
Arkadaşlar ya ben de şu an e, Emir'in şeyinden izliyorsunuz. Emir'in
Aynen. Benim görüşümden şu an yani oyun.
evet. Ben şu an ev yapıyorum.
Kömür almayacağım şimdilik. Biraz demir kazmamız lazım.
Biraz kömür de alsın iyi olur aslında.
Bir maden bulayım da gireyim. Her şeyden alırım aslında.
Biraz toprak da kassan çok süper olacak.
Şu an ben acıktım, koşamıyorum. Keşke yemek alsaydım yanıma.
Ben de yemek var neredesin?
Yok yok, uzaktayım ben ya. Tavuk kesebilirim artık, çiğ tavuk.
Ben ben de madene gireyim.
Şu yumurtaları patlatalım da belki tavuk çıkar.
Ben kömür de toplayacağım biraz.
Çıkmadı abi.
Evet arkadaşlar e, bu arada e, ilk videomuz intro, intromuzu attık. İnşallah beğenmişsinizdir introyu da. Yani güzel bir intro olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Eğer beğendiyseniz yani yorumlarınızı eksik etmeyin. Şöyle.
Evet evet ilk videomuz değil.
Ama ben şöyle gideyim. Sen şu an sen şu an neredesin?
Evet biz aslında şu an madene girdim mi?
Ben de geleyim istersen yanına. Ben şu an arkadaşlar arkadan bir tane ses geliyorsa yani kusura bakmayın. Birisi bir şey açmış. Balkabağı buldum bu arada. Kırıyorum öyle.
Ee, arada arkadaşlar biz tabii ki de e, premium bir server, e, premium serverlarda oynayacağız.
Açtım.
Yani her server var.
Aynen. Aynen.
Ama arkadaşlar e, yani premiumsuz bir serverda bir iki, bir iki video çekeceğiz. Çünkü
Yani illa ki çünkü tanıtım olacak arkadaşlar.
yani muhtemelen vardır. E, muhtemelen premium olmayan e, birçok kişi var. Bizim şeyimizde, kanalımıza abone olan ve bizi izleyen. E, o yüzden onlar için ya, güzel bir server bir dokuz iki bir dokuz. Onlara bir tanıtım yapacağız. Hemen hemen.
Aynen. Mesela ama şimdi söylemeyelim şimdi.
Speed Builder var.
Hiç ona katmayalım.
Evet.
Ben size zaten linklerini atacağım. Abi git.
Evet, şimdi yanındayım ben.
Tamam.
Bakalım.
Şöyle kömürleri al istersen sen. Veya ben alayım, tamam, sen kır orayı.
Biraz demir arıyorum.
Tamam, sen demir var mı orada?
İşte arıyorum.
Bul işte bir şeyler. Şöyle. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Sen in Emir, ben de biraz daha kırayım şöyle kömür. Tamam, şunları da kırıyorum. Buldun mu, bir şey bulabildin mi?
Ben kömür buldum. Dışarılara doğru iniliyor.
İyi.
Sanırım.
İyi. Ben şu an geliyorum yanına. Örümcek gözü yiyeceğiz artık. Zehirleneceğiz büyük ihtimalle ama.
Bende yemek var ya.
Gidelim.
İstiyorsan gel vereyim.
Verirsen çok sevinirim.
Aa.
Tamam, yeterli. Tamam, gayet iyi duydum ben.
Arkadaşlar eğer bir demir bulup videoyu bitirmek istiyorum ama demir şu anda neden göremiyorum.
Evet. Birazcık daha gidelim. Videoyu büyük ihtimalle bitireceğiz arkadaşlar. Böyle uzun videolarla sizin canınızı sıkmayacağız. Çünkü Survival o kadar da yani ve eğlenceli bir şey değil, olmadığı için yani arkadaşlar biliyorsunuz.
Aynen. Ama yani ilk bölümler zaten arkadaşlar eğlenceli geçmiyor. Biz de zaten biraz daha gelişeceğiz.
Aynen.
Çünkü yani ilk, ya böyle şeyler izlemeye sıkılırsınız siz de. Yani her izlersin.
Aynen, şimdi ondan dolayı sırf arkadaşlar bir de.
Yani. Ee, ondan sonra ama gelişince falan yani siz de eğleneceğinizi düşünüyorum.
Arkadaşlar bir de video dışında da yani biraz gelişeceğiz. Şimdi söyleyelim bunu da buradan. Sen demir falan buldun mu bu arada?
O zaman ben demir bulamıyorum ya, video kapatalım arkadaşlar.
Aynen.
Gel yanıma.
Arkadaşlar ben bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hadi arkadaşlar.
Yani beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.